Biliyorsunuz biz geçen sene pandemi döneminde e, Anadolu grubundan e, o zamanki adı A N D Tower olan bu e, binayı satın aldık ve adını Quick Tower olarak değiştirdik ve Ocak ayında da e, yavaş yavaş taşımaya başladık. Çünkü daha önceki tecrübelerimizde gösteriyordu ki taşınmadan yerleşilmiyor, bir türlü de bitmiyor. Hala da bitmedi tam olarak. Ama e, biz Ocak ayından beri buradayız. E, Quick Sigorta, Corpus Sigorta, e, Quick Finans, QPay ödeme sistemleri şirketimiz, Valde ve grubun diğer yeni şirketleri, e, sayıları giderek artıyor e, ve bizim için çok gurur verici. Hani on iki Mayıs iki bin on yedi yılında Quick Sigorta'nın ilk poliçeye kesmesiyle başlamasıyla yola çıktık biliyorsunuz. Sizlerin de büyük destekleriyle hem sevgili brokerlarımızın, acentelerimizin, aracılarımızın hem de tüm sektör paydaşlarımızın bizlere gerçekten her zaman çok desteği oldu. Ee, çok mutlu olduk ve gerçekten biz de bu desteğin e, hakkını verdik diye düşünüyorum. O yüzden de izin verirseniz e, sizlere teşekkür ettiğim gibi arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, bu kısa sürede hakikaten iyi noktalara gelmemizde sizlerin ve onların çok büyük emekleri ve destekleri var. Ocak ayından beri burada faaliyet gösteriyoruz ve bu bizim bir manada ilk resmi etkinliğimiz. Sağ olsun Ferhan Bey, Menekşe Hanım ve sizler e, Brokerlar Derneği ile e, böyle bir etkinlik gerçekleştirelim dedik. Ama bu etkinliğin esas sahibi aslında Türkiye Sigorta Birliği. E, biliyorsunuz sigorta haritaları, e, birazdan Doktor Sedat Bornovalı hocamız bize bu haritalar ve bu haritaların tarihiyle ilgili daha detaylı bilgiler aktaracak ama gerçekten e, ilk başta Türk sigorta sektörü, Türk sigorta tarihi için çok önemli olmakla birlikte aslında bugün görüyoruz ki hem birliğimizin çalışmalarından hem Sedat hocamızın notlarından aslında İstanbul için ve Türkiye için de çok önemli bu e, haritalar. Bugün artık imar sorunlarından tutun da birçok e, problemlere kadar o problemleri çözen aslında bugün Google Earth diye bildiğimiz, değil mi hocam?
Tabii.
E, teknolojik çalışmaların belki de ata babası gibi bir uygulama. Birliğin e, sigortacılık haftasında e, arşivinde bulunan bu haritaları bir sergi haline dönüştürmesi ve sonrasında da biz bunu kısa süreli sadece sigorta haftasında kalan bir etkinlik olmamasını istedik.
E, Quick Tower'ın e, şu an içinde bulunduğumuz salonları da bunun için oldukça müsait olduğundan sağ olsunlar e, Türkiye Sigorta Birliği'miz de bu serginin burada en azından bir süre devam etmesinde e, bize destek oldular. Ve bugün sizlerle de biz bu haritaları biraz daha detay olarak tanıştırmak, size tanıtmak ve sizlerle de bu vesileyle bir araya gelmek istedik. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Tozlu raflardan sizlerin beğenisine çıkarma fikrine ilk ortaya çıkardığımızda gerçekten çok heyecanlanmıştık. Ee, bunun değer bulup bu şekilde kamuoyuyla paylaşılıyor olması, e, farklı vesilelerle sizlerin beğenisine sunuyor olması ve böyle güzel bir salonda bunu sergileniyor olmasından biz mutluluk duyuyoruz. Ee, burası e, ikinci durağı bu harita sergisinin ve bütün şirketlerimizi devam ediyor olacak ama e, böyle bir organizasyonla bunun süslenmiş olmasından dolayı da ben özellikle e, Ahmet Bey nezdinde bütün yönetime çok teşekkür ederim.
E, Maher grubunda. İnşallah burada bizim iyi arkadaşlarımızla, burada olanlarla olmayanlarla güzel güzel işler yazarsınız. İnşallah. Hep beraber bu sergileri daha genişlemiş olarak, daha farklı mecralarda tekrar beraber kurmak idrak ediyor oluruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben sözü fazla uzatmayayım. Hocamızın e, sunumunu dinleyeceğiz hep beraber. Çok teşekkür ediyoruz tekrar geldiğiniz için.
Herkese merhaba. Ee, öncelikle e, ilk etkinliğimizi böyle kalabalık bir e, grupla e, yapmaktan gerçekten de e, çok gurur verici ve mutluluk duyuyorum. E, ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Keyifli sürmenizi istiyorum.
Şirket yeni, biz değiliz demiştik. Neden? Çünkü bizim ilk başta beş kişi, on kişi, yirmi kişi, otuz kişi derken bugün neredeyse üç yüz kişiye yaklaşan bir grup haline gelmeye başladık. Ee, gerçekten finansal alanda büyük bir ekosistem oluşturmaya başladık. Çok yakında bugün aramızda ama çok fazla vaktinizi çalmak istemiyorum. Finans şirketimizin, ödeme sistemleri şirketimizin, gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketimizin genel müdürü ve genel müdür yardımcıları da buradalar. Onlarla da kısa bir süre sonra sizleri bir arada getireceğiz. Sizi de ilgilendiren projeler için bir araya getireceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Biz bu sektörde gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve ben e, sözü e, Doktor Sedat Bornovalı hocama bırakmak istiyorum. İyi eğlenceler, iyi dinlemeler.
Efendim, öncelikle çok çok teşekkürler ediyorum bütün güzel sözler için benden önceki tüm büyüklerimin. Aynı zamanda tabii en büyük teşekkür bu haritalara verilen bu kıymet, geçmişe verilen bu kıymetten ötürü.
Ve bir sanat tarihçinin sigortayla ne ilişkisi olabilir ki bu akşam neden burada diye sorabilirsiniz. Herhalde vefa borcu desem yanlış olmaz. Şöyle ki ilk kez galiba bu sergi bu sene açıldı ve tesadüf galiba kasıtlı değildi ama çok güzel denk geldi. Jacques Pervititch diye bir şahs, şahsın, ha, gizemli de bir şahıs böyle, tam kim olduğunu ne olduğunu da eksiksiz biliyoruz diye düşünmeyin. Bu esrarengiz şahsın Türkiye dönemin sigorta birliği için sigorta haritaları çizmeye başlayışının yüzüncü yıl dönümünde. Şimdi efendim bugünkü sergi kapıdan doğru başlıyor ve kronolojik olarak özellikle öyle organize etmişler. Yemek büfesine göre planlamışlar. En sonunda büfeye varıyorsunuz yemeğe. O şekilde organize edilmiş. Dolayısıyla kapıya en yakın olan bin dokuz yüz yirmi iki tarihli ilk sigorta haritası Jacques Pervititch'in. Ve bizler sanat tarihçileri olarak, Ahmet Bey de söyledi, aynı şekilde tarihçiler, restoratörler, mimarlar olarak bu haritalara çok şey borçluyuz. Ve sanat tarihçiyle sigortanın bağlantısı ne olur? Galiba aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Kendisi yok olmuş olsa da kıymetini muhafaza etmeye, kıymetini korumaya çalışıyoruz. Birçok eser ne yazık ki bugün yok ama biz geleceğe şu ya da bu şekilde araştırarak, biriktirerek onun kıymetini korumaya çalışıyoruz. Galiba sigortada işi düşen herkes çok seviniyor. İyi ki sigortam var diyor. Evet, belki bir şeyleri kaybettim ama kıymetini kaybetmedim diyor. Tümüyle bizim yolumuz öyle kesişti. İstanbul'da ne vardı? Ah şu güzellikler yok olmuş diyoruz. Ama işte bulduk. Jacques Pervititch'in haritalarında eksiksiz. Yeniden inşa etmek mümkün. Yeniden nasıl olduğunu en azından bilmek, gelecek nesillere anlatmak mümkün diyoruz. Peki bunları ne için kullandık? Efendim bir kere çok zor bir çalışma, onu hemen söyleyelim. yüz yirmi beş bin bina var. Tabii burada sadece küçük bir seçki var. Hani Quick Tower mükemmel, harika bir bina ama eğer iki yüz paftayı birden sergilemeye kalkışsaydık herhalde işte Corpus'ta, Quick'te, Q P'de kiraya çıkmak zorunda kalırdı. Çünkü her yeri mecburen bu haritalar kaplardı. Dolayısıyla en anlamlı görebileceğimiz en baştan en sona kadar on sekiz taneyi seçtik ve önceki yerinde de burada da bu şekilde sergiledik. Oh. Şöyle ki efendim, Beşiktaş'tan başladık. Birazcık Boğaz turu, birazcık da eski yarımada, tarihi yarımada, İstanbul'un Eminönü'sü, Balat'ı vesaire derken bir gezi yapmaya çalıştık. Şimdi bu kişi ne, neden geldi, ne oldu bunu anlamaya çalıştık. İnşallah yakında bizim bu gibi etkinliklerimizle biraz daha tanınırsa birileri diyecek ki aa ben şunu biliyorum, ben bunu da buldum ve bazıları geldi bile. Bana gelip bende şusu da var, biz bunu da biliyorduk diye irtibata geçenler bile oldu. Yani böyle çok gizemli bir şahsiyet. Şunu söyleyeyim efendim hemen, Jacques Pervititch Bir Hırvat ama çok ilginç bir şekilde benim kitabını yazdığım başka bir bina, bir kilisenin Santa Maria Draperis, İstiklal Caddesi'ndeki bir kilisenin içerisinde evlendiğini ve çocukların oradan vaftiz olduğunu başka bir vesileyle başka araştırmada bulup çıkarıveriyorsunuz. Yani bu dünya öylesine kesişmelerle dolu, o kadar tesadüflerle dolu ki belli ki öğrenecek çok şeyimiz var. Jacques Pervititch dört yaşındayken İstanbul'a geliyor, daha küçücükken. Niyetini bilmiyoruz ama Katolik bir genç, genç bir çocukcağız ve sonra bir şekilde Kadıköy'de benim de komşum sayılabilecek şekilde yaşıyor ve Saint Joseph okulunda okuyor. Burada okuyor. Orada mesela İtalyanca öğrendiğini biliyoruz. Coğrafyasının çok iyi olduğunu biliyoruz. Dini de bütün herhalde din derslerinden de Katolik din dersinden hep on puanla geçiyor, onu görüyoruz. Fakat sonra birdenbire kayboluyor ve birdenbire çeşitli özel firmalara haritalar çizmeye başlıyor. Yani öncelikle Sigortalar Birliği için, Sigorta Birliği için harita çizmiyor. Özel şirketlere çiziyor. Karayolu, işte son derece sıkıcı işler yapıyor başta. Ve enteresan bir şey, mesela geniş bir haritalar da çiziyor. Ve İngilizler için bir haritası var mesela, onu ben tesadüfen keşfettim. Çok keyifli, orijinaline sahip olmaya çalışacağım. Bazen de işte bu tutkular bayağı yüksek maliyet de gerektiriyor. Ve çok ilginçtir ki İngilizlere çizdiği haritada Musul, Kerkük Türkiye içerisinde, Osmanlı içerisinde, yani misak-ı milli sınırlarına göre Türkiye çiziyor. Belli ki Türkiye'yi, İstanbul'u bizleri çok seviyor. Onu son derece iyi anlıyoruz. Zaten de sonra Şişli'de, Feriköy'de gömülü, hala da ailesiyle birlikte orada metfun. Yani hiçbir zaman için bu ülkeyi bırakmayı planlamıyor. Hayal kırıklıkları yaşıyor mu? Yaşıyor tabii ki. Beklediği gibi geçmeyebiliyor. Düşününüz, bir hayat burada geçiyor. İstanbul'da yüz yirmi beş bin binanın hesabını yaparak. Hepsine teker teker bakıyor olsa gerek. Zor gibi görünüyor ama ben parmak hesabı yaptım. yirmi üç senede üç yüz altmış beş ile çarpın. yüz yirmi beş bini gün sayısına bölün. Her gün on yedi binayı incelemek zorunda. İstanbul'da mevcut on yedi binayı. Bizim hocalarımız da bize yaptırmıştı İTÜ Mimarlık Fakültesi'nde. Zamanında ben yüksek lisans yaparken Pervititch'in yaptığı işi siz yapmaya çalışın diye. Bugün ne yapacaksınız diye gidiyorduk, sokak sokak dolaşıyorduk. Birinci kat, ikinci kat, işte şu kagir, bu bilmem ne. Bu işler Avrupa'da yapılıyor, Amerika'da yapılıyor, Kanada'da yapılıyor. Orada her şey biraz daha kolay. Çünkü teknikler, sistemler daha başarılı. Yani kagir binaysa kagir bina, ahşap binaysa ahşap bina. Oho, bizde bir başlıyor ki ön cephesini taş gibi kaplamış da ar- arka tarafını ahşap yapmış. İşte aşağıdan göz hizasına kadar taş yapmış da üstünü ahşap yapıp üstünü taş çizgilerle sıvamış.
Eğer kiraya çıkıyorsanız tabii ki sizin için çok büyük bir önemi olmuyor. Ama eğer sigorta poliçesi düzenleyecekseniz bunun sizin için çok ama çok büyük bir önemi oluyor. Riskiniz öylesine fark ediyor ki bunun için sizin bir el kitabına, bir hazineye ihtiyacınız var. İşte bu haritalarda Sigorta Birliği tarafından bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren yaptırılan hazineler.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.